Hadi aslanlarım! Türk askerinin kim olduğunu gösterin şuna! Ateş!
Komutanım çok kalabalıklar.
Basın kurşunu! Yaklaşıyorlar komutanım! Korkmayın aslanlarım! Allah bize yeter!
Komutanım hortum çözülüyor.
Hadi aslanlarım devam edin! Ateş!
Komutanım iyice yaklaştılar komutanım.
Ateş! Onbaşı!
Emret komutanım.
Kardeşin yaralandı, git bak!
Emredersiniz komutanım.
Asker!
Emret komutanım.
Dikkatli ol!
Emredersiniz komutanım.
Hadi aslanlarım dayanın! Geliyorlar komutanım! Ateş!
Komutanım arkadaş şehit.
Vatan sağ olsun! Yaklaşıyorlar komutanım! Dayanın aslanlarım! Basın kurşunu! Komutanım cephane bize geliyor! Ateş! Hadi aslanlarım! Komutanım cephane kalmadı! Cephane yoksa sümbüler var! Dayanın! Ya Allah! Ateş! Dayan aslanım! Dayan aslanım! Ateş!
Komutanım arkadaşların hepsi şehit.
Vatan sağ olsun! Dayan onbaşım!
Emredersiniz komutanım. Komutanım vatan gidiyor vatan.
Dayan aslanım!
Aslanlarım, baba yiğitlerim, kahraman askerlerim. Hayır, biz bu savaşı kaybedemeyiz. Bu vatanı gavura teslim edemeyiz. Ezanımızı susturamayacaklar. Bayrağımızı indiremeyecekler. Hey büyük Allah'ım, sen yol göster. Yetiş ya Muhammed! Yetiş ya Muhammed! Yetiş ya Muhammed! Kitabın gidiyor!
Anadolu fakirdi. Yoksulluk had safhadaydı. Bu hal Çanakkale'ye akan ve orada küçük bir Anadolu oluşturan Osmanlı ordusunun ortak özelliğiydi. Yokluk her tarafta kendini hissettiriyordu. Elde tel engeli yapacak dikenli tel, sığınak yapacak kereste yoktu. Bu nedenle yıkılan evlerden veya terk edilen köylerdeki evlerden sağlanan kerestelerle sığınak yapılıyor, bahçe çitlerinden sağlanan tellerle tel engeli yapılmaya çalışılıyordu. Eldeki tahkimat malzemesi de yeterli olmadığından köylülerden veya dükkanlardan sağlanan kazma ve kürekler kullanılıyordu. Bu durum yardım istenilecek durumdu. Ama böyle bir zamanda, böyle zor bir zamanda Osmanlı ordusu kimden yardım isteyecekti? Ordunun nazı kime geçiyordu? Birinci Tabur Kumandanı Binbaşı Lütfi Bey kimden destek alacağını biliyordu. Ve onun şu seslenişi askerin yüreğini titretiyor, her ağızdan yükselerek dalga dalga yayılıyordu. Yetiş ya Muhammed! Yetiş ya Muhammed! Yetiş ya Muhammed! Kitabın gidiyor. Tarih bin dokuz yüz on beş. Yer Medine-i Münevvere.
Hindistan ulemasından bir zat Mescid-i Nebevi'nin bir köşesinde ağlıyor. Saatlerce ağlıyor. Onu bu halde gören Peygamber Efendimizin türbedarı yaklaşıyor ve böyle bir mekanda, kalplerin bayram yaptığı böyle bir makamda niçin ağladığını soruyor. O zat Medine-i Münevvere'ye gelene kadar Allah Resulü ile mana aleminde her zaman görüşebildiğini söylüyor. Ve diyor ki Medine'ye geldiğimden beri Resulullah'la görüşemiyorum. Acaba ne hata yaptım ki kalp gözüm onu görmüyordu? Ya ben bir hata yaptım ya da Resulullah şu anda makamında değil. Peygamber türbedarı şaşırıyor ve başka bir şey söylemiyor. Türbedar aynı gece Allah Resulü'nü rüyada görüyor. O anda Hindistan ulemasından olan o zatın söyledikleri aklına geliyor. Fakat edebinden dolayı soramıyor. Ama Allah Resulü türbedarına şöyle buyuruyor. Evet, hissedilen doğrudur. Ben şimdi Medine'mde değilim. Çanakkale'deyim. Çok zor durumda bulunan asker evlatlarımı yalnız bırakmaya gönlüm razı olmadı. Şimdi onlara yardım ediyorum.
Ve yeşil kuşlar uçuşur Çanakkale vadilerinde. Ve rüzgar harp durumuna geçer en tepede. Bulutlar ulvi bir sevkiyattadır. Devrim süper devletlerine karşı en zayıf halleriyle Mehmetler, en fakir görünümleriyle Mehmetler, taşıdıkları isme yakışır bir tevekkülle dimdik ayaktadırlar. Ve bu Mehmetlerin arkasına o ismin kadrini bilenler geçer teker teker. Mehmetlerin ardında koca bir kainat en üst düzeyde savaş alarmına geçmiştir.
Anadolu fakirdi. Yoksulluk.